Bugün küçük bir matematik hilesiyle isminin ilk ve son harflerini tahmin edeceğiz. Yapmanız gereken şey sizden istediğimiz matematik işlemlerini doğru ve eksiksiz bir şekilde yapmanız. Bunun için hesap makinesi kullanabilir ve videoyu da durdurabilirsiniz. Hazır mısınız? Hadi vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle gördüğünüz tablodan isminizin baş harfinin altında yer alan sayıyı seçmenizi ve bir kenara not etmenizi istiyoruz. Unutmayın, bu seçtiğiniz rakam üzerinde bir takım işlemler yapacağız. İlk olarak seçtiğiniz sayıya on ekleyin. Şimdi bu sayıyı üçe bölün. Elde ettiğiniz sayının karekökünü almalısınız. Örneğin dokuzun karekökü üç, yirmi beşin de beştir. Bir sonraki adımdaysa elde ettiğiniz sayıdan bir çıkarın. Şimdi ise tablodan rakamı bulmanızı istiyoruz. Bu rakamın üzerindeki harf sizin isminizin ilk harfi. Sırada isminizin son harfi bulunmakta. Öncelikle gördüğünüz bu tablodan isminizin son harfinin altında yer alan sayıyı seçmenizi ve bir kenara not etmenizi istiyoruz. İlk olarak seçtiğiniz sayıya on ekleyin. Şimdi bu sayıyı üçe bölün. Elde ettiğiniz sayının karekökünü alın. Örneğin dokuzun karekökü üç, yirmi beşin ise söylediğimiz gibi beş. Bir sonraki adımda ise elde ettiğiniz sayıdan bir çıkartın. Şimdi ise tablodan rakamı bulmanızı istiyoruz. Bu rakamın üzerindeki harf sizin isminizin son harfi olacaktır. Elinizde iki harf var ve bu harfler sizin isminizin ilk ve son harfleri. Doğru tahmin edebildik mi? Cevaplarınızı ve eğlenceli testimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yorumlar kısmından mutlaka yazmalısınız. Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da yeni bulmacaları çözmek için karşındaki videolardan birini seçebilirsin. Kendine güvendiğin bir videoyu seç ve soruları çözmeye başla.